Hazır. Afra Hanım. Şu.
Ne oldu peki, kimdi o?
Buyurun efendim, eliniz lazım.
Geldim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen reyting rekortmeni dizisi Yalı Çapkını bu akşam yepyeni bölümüyle ekranlarda olacak. Ve tabii ki yepyeni bölümden en çok merak edilen sahneleri bir araya toplayarak yayınlıyorum. Herkes bu akşam bu sahneleri çok merak ediyor. Eğer sizler de dizi başlayıncaya dek yepyeni kamera arkası paylaşımlar, oyuncularımızın yepyeni görüntülerini görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hazır. Afra Hanım. Şu.
Ne oldu peki, kimdi o?
Buyurun efendim, eliniz lazım.
Geldim.